Mükemmel manzarayla hepinize merhaba. Göğe çıkıyor. Neyse bugün efsane yaylaları gezeceğiz. Şimdi ilk önce Rize arabasına, Rize arabasından da bir daha tur arabasına dahil olacağız. Ben heyecanlı ve mutluyum çünkü e, Rize'nin yaylalarına daha önceden hiç gitmedim. İlk olacak. Bakalım bizi neler bekliyor. Görüşürüz. Ben ve yine arkadayız ve tabii ki de doğal klimamız manzaramız eşliğinde. Yalnız bu kadar sallanarak video çekilmez. Aslında ben bu kadar sallamıyorum. Yol şey olduğu için sallanıyor değil mi?
Tabii ki.
Çünkü şöyle şöyle. Neyse hadi görüşürüz. <laughs> Şimdi marketten çekirdek alacağız. <laughs> Turdayken, turdayken tedarikli olmamız lazım.
Çünkü neden olmasın?
Bakalım.
Versin.
Aynen.
Tamam.
Dediğim güzel Galeta'nın olduğu yer. <laughs> Yaylaya çıkarken galeta almayan da ne bileyim. Şöyle dört lira ama bence çok iyi. Dedeler işin başında duruyor bir şekilde.
Çünkü çocuklarını emanet etmeye korkuyorlar arkadaşlar.
Çok güler yüzlü, çok olumlu ve çok samimiler.
Evet.
Çocuklar birazcık daha tosurak, biz tosurak deriz.
Evet. Kusura Öyle bir şey değilmez ama doğrusunu da unuttum şu an.
Modları düşük, aynen öyle.
<chuckles> Öyle bir şey söyledik.
Şimdi ufak bir sohbet edelim bu arada. Dolmuşumuzun kalkmasına yirmi yirmi beş dakika var. Çayda para var mı Esma?
Hem de nasıl? <chuckles> Ayda günlük yevmiye üç yüz lira arkadaşlar.
üç yüz liraya, üç yüz lira bir günlük çay kesimi.
Aynen, sadece bir gün çay topluyorsunuz ve üç yüz lira.
Peki mesela toplayanlar ne kadar topluyor? Onu tartıp mı veriyorsunuz parayı? <laughs> Çünkü üç yüz lira çok ciddi.
Hayır ya, yani şimdi bütün gün boyunca kestiği için yani sonuçta yani durmadan kesiyorlar. Bir yemek arası, molası. Onun haricinde akşama kadar kesiyorsun. Yani öyle bir gerçek var ama sonuçta üç yüz lira alıyorsun.
Sabah saat yedi sekiz gibi geliniyor herhalde.
Evet, sabah yedi akşam yedi gibi yani. Yani neredeyse on iki saati bulmaya çalışıyorlar.
Anladım. Ama öğlen yemeği, namaz vesaire mola oluyor zaten.
Tabii. Aynen, yani bir iki saati ya da işte çayı satıma falan için borç alıyorlar hani. Onun için bayağı vakit kaybı o sırada oluyor ama hani totalde böyle on saat falan kesiyorsun.
Şehir dışından işçi geliyor mu buraya?
Evet. Tabii canım yani Araplar gelip çay kesmeyi öğrendi arkadaşlar.
Başka yerlerden. <laughs> Gerçekten mi?
<chuckles> Evet, evet, artık onlar çay kesmeyi öğreniyor ve onlar toplamaya çalışıyor. Yani bence sağlam bir sektör arkadaşlar.
Aynen, sağlam bir sektör. üç sezon var bir de çayda.
Evet, çayı üç sezon topluyorsun yani.
Ya üç sezon toplayabiliyorsun. Mesela biz, ben Giresunlu olduğum için fındıkta bir sezon oluyor. Şey oluyor, iki türlü varmış. Bir organik.
Aynen. Ya bir de kimyasal gübre verdiğin hani no-, normal çay şu an hani organik çaydı yani. Ona sadece işte organik gübre verebiliyorsun. Kimyasal gübre vermediğin için başta verim düşük oluyor ama devlet bunun, e, karşılığını veriyor. Yani çayı iki katı fiyatına alıyor, pa-, parasını ödüyor.
Çok daha iyi oldu hani. Hem hani çayın kalitesi açısından hem de yani ne bileyim hani doğaya zarar verme açısından kimyasal gübre çok zararlıydı yani.
İnsan sağlığı için de muhabbeti de var. Size yarıcı, bizde de yarıcı var mesela fındıkta.
Aynen.
Sizde de öyle varmış herhalde.
Yarı, ya- yarıcı alıyorlar mesela. İnsanlar ev almak istiyorsa dört beş yıl çay yapıp hani ya tabii bunlar mesela on ton yirmi ton çay falan yapıyorlar ailecek ve ev alabiliyorlar yani. <laughs> Böyle bahsedersem daha <laughs> herhalde ölçülebilir olur.
Şey ya günlük üç yüz lira fikri bile çok iyi ama ne kadar kesebilirim ki yani, o makas tutmak falan da zor tabii.
Evet. Evet ya ben mesela en fazla dört beş saat <laughs> dayanabiliyorum. Hani biraz tabii kol gücün iyi olması lazım.
Ama dün
Kol gücün gerçekten iyiyse hani dayanabilirsen kesinlikle yapılacak iş yani.
evet. Kanka on günden üç bin lira. Ama on gün kesilir, kesilir mi?
Aynen aynen. Peş peşe kesen çok var. Bir ay peş peşe kesen var.
Var mı? Bir ay. Nereye gidersen git günlük üç yüz lira kazanabileceğin bir iş yok.
Evet bir ay.
Beden gücüyle dahi olsa.
Kesinlikle aynen.
Bir bilgin olmadan. Gerçi çayda zor bir iş ama öğrenirsen yapabileceğin bir şey.
Evet. Ama Araplar bile hani mesela en fazla bir hafta zor.
Sen ciddi misin Araplar konusunda?
Evet.
Gelip kesiyorlar.
Tabii ki evet öğrendiler.
Abi.
Şimdi Gürcüler gelemediği için onlar öğreniyor.
Niye ama Araplar buraya zengin değil mi zaten kanka gelene?
Kanka hepsi zengin değil onların ki.
Neyse bu bilgiyi de öğrenmiş olduk. Teşekkür ederim Esma, sağ olasın.
Rica ederim, ne demek.
Rize'ye gelmişimdir. Deli gibi oldum. Böyle deliye benzedim. Turist moduna giriyorum. Hepsi ayrı, ayrı yerdeler. Hediyelik eşya almak için turdan önce bizi buraya getirdiler. Şöyle. Kanka hangisi doğru? Ne diyor?
Rizeli Mars'ta çay, su bulsa çay demler.
<laughs> Aynen öyle.
Evet.
Beğendim şunu. Değil mi?
Aynen.
Ya da şöyle ev tarzı bir şey mi alsam?
Kanka.
Ana! Bu da güzelmiş.
Çay makası.
Evet, bu da tatlı. Aradım, aynayı sonunda bulabildim. Yani iki gündür nereye gidersem gideyim ayna bulamıyorum. Öyle değil mi? Ve burada.
Evet ya, hiçbir yerde ayna yok.
Hiçbir yerde asla ayna yok ve şurada ufacık da olsa kendimi görmek beni mutlu etti.
Geleceğim yaylalar var mı beni sor. Hadi görüşürüz.
Evet.
Düştük. Şimdi Çamlıhemşin merkezdeyiz. Tabii burayı da çok turistik turistik alana çevirmişler.
Durmamız için çok zamanımız yok arkadaşlar.
Hemen şöyle geneli göstereyim size. Buraya da şok açmışlar gördüğünüz gibi. Burada çok e, birçok şey var. Yer var turistik vesaire de. Şöyle yine de size göstermek istedim.
Şimdi Sevdalık dizisinin falan çekildiği yer. Birçok dizi filmi çekildiği nokta burası. İzleyen var mı Sevdalık dizisini?
Ben izliyordum.
İzliyor mu? Ben orada oynamıştım.
Hı hı.
Hava atacaktım, kimse izlemedi.
Öyle mi? Aynen, köprü çok güzel. Şöyle bir köprümüz var efendim. Zaten gördüğünüz gibi gökyüzü, köprü, dere. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Ve şu neydi bunun adı? Rizeli arkadaşım da benim. Bunu gelip de bunu takmayanlar dövüyorlar zaten. O yüzden taktım yani, yoksa. Ay şey, fotoğraf çekerken önlerinden geçti. Aç. Burada fotoğraf çekmemiz gerekiyormuş. Burada çekeceğiz.
Işık nerede?
Şu an zirvedeyim, köprünün üzerindeyim. Şöyle efsane bir manzara.
Seni gördüm be adamı gönül penceresinden, alır seni kaçarım sürmene dere.
Dünyada neyi? Şimdi mola verdik de ekipten kimse oynamıyor. Niye verdik bilmiyorum. Ve Erik Dalı çalıyor. Erik Dalı çalıyor. Evet. Karadeniz Yaylası'na çıkarken Erik Dalı çalıyor. Hala tırmanış yolundayız. Hala tırmanış yolundayız.
Hala hala gidiyoruz.
Aynen.
Bitmiyordu. Biz neredeyiz biz? Nereye düştük?
Abo.
Abo! Abo! Kız Allah'tan korkun, peygamberden.
Ama ya telefon çekmeyebilir. Yaylasına gelmiş bulunmaktayız. iki binin üzerinde rakım.
Harika.
Harika. Hava çok fotoğrafların olduğu yer. Dırıdırın. Sis geldi ama her an gidebilir. Yani zaten şu sırt böyle ev.
Lütfen git.
Aynen. <laughs> Hepten sis geliyor şu anda, farkındayım. Dur kalem, kameram.
Birbirimizi yakında göremeyeceğiz.
Heh. Şöyle şu şekilde.
<laughs>
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Sen git Duru.
Dur orada.
Tamam.
Bir de şöyle geriye döndüğümüzde çekseniz olur mu?
Tabii tabii geri dönün bir de.
Betül fotoğrafçılık yapıyordu.
Tamam. Buyurun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Fotoğrafımızı çektiğimize göre meşhur yerde. Şimdi güzelce çay içelim değil mi?
Bir çay hak ettik değil mi?
Bir çayı hak ettik artık.
Hatta çok daha fazlasını.
Arabada yani gerçekten ne kadar zamandır olduğunu bilmiyorum. Çünkü çok durduk, şey yaptık.
Hayatımın en zorlu yolculuğuydu.
Ben yaylacı olduğum için, yani daha doğrusu gırıklı olduğum için, gırıklı olanlar bilir. O yüzden çok zorlamadı ama ona rağmen yol aşırı kötü ve çok uzun mesafe geliyor.
Bizim de yüksek değerlerimiz var ama yol çok kötü. Aşırı kötü ya. Aşırı kötü ya. Beynimiz döndü. Ben çıkmıyorum zaten.
Bir de biz sürekli durduk ya kanki.
<laughs> Çıkmıyorum zaten.
Durduk durduk ya. Hani boyu kısa olduğu için.
Sağ ol ya.
Kanka ne yapayım? Sürekli durma muhabbeti olduğu için ne kadar zamanda geldiğimizi bilmiyoruz ama saat ondan beri arabadayız.
Evet ya. Biz yani aa, çok fena.
Aynen. Hadi çay içelim. Hadi çay içelim.
Hadi çaya.
Manzara ve ben. İki manzara yani. Şu an Esma ağlıyor. Çok şükür güneş geldi.
Arkadaşlar <laughs> ben bunu bütün gün çekiyorum. Siz sadece videoda. <laughs>
<laughs> Aşk olsun. Video burada bitiyor. Görüşürüz.
Buraya da poşetle gelmek çok mantıklı olmadı. Sanki arkamızdakiler
Çaylarımız geldi.
Teşekkürler. Yaşasın çay. Aramızda bu var.
Sanırım benden para istedi ama ben vermedim kanka. Bekledi ya başına.
İyi de diğerleri de vermedi ki.
Veriyorlar. <laughs>
Rezil olduk.
Değil mi?
<laughs> Parayla.
Ha?
Çekmek parayla.
Ben cumartesi günü kadınlar kapalı kadınlar. Evet, önden gidiyorlardı. Açar belki birazdan görürüz ya.
En öndeki kızları mı diyorsun?
Daha çok var iki buçuğa. Acele etme bu kadar.
Ha, onlar aşağıya doğru inmişlerdi.
Aşağı doğru.
Evet. Orada oturuyorlardı. Çimlerde.
Yürüme yolu dedikleri yer burası mı? Yürüme yolu dedikleri yer burası mı?
Yok yok. Aşağıda o. Aşağıda bir yer var. Girdiğinde ormana giriyorsun.
E, tamam güzel. Çay güzel değil mi? Çay bayağı iyi. Çay güzel. Ne kadar? beş lira galiba değil mi?
Çay mı?
Aha. Ama değer yani, güzel. Beğendim.
Buradan nereye gidiyoruz? Rehber utandı arkadaşlar.
Bizim kabile. Yok yok, ben bir şey demiyorum.
<laughs> Hadi söylesene.
Sal Yaylası'na gideceğiz buradan.
Salya, Selyanı, Sal, <laughs> Sal Yaylası'na gideceğiz.
Evet kanka, sele gidersek.
Çok büyük güzel bir köpek var.
Tövbe yarabbim.
Onu ben size göstermek istiyorum maşallah. Hemen göstereyim. Ya şu çok güzel ya.
Toplanma olmuş zaten.
Köpek bayağı büyük maşallah. Sırlar dünyasına geçiş yapıyoruz. Şimdi biraz yürüyüş yapacağız. Esma telefonunu kaybetti yani. Kafede unutmuş.
Ya.
Bir daha oraya gitti. Bunu bulduk. Sırlar dünyası.
Dedim düşürdüysem çok kötü olacak.
Yok yok gel. Ama bizi uğurluyorlar.
Veda.
Sırlar dünyasına tulumla giriş.
Ya resmen kanka ileridekileri göremiyoruz şu an. Bu ne? Çok. Hani çok yani.
Çok enfes bir yoldan yürüyoruz. Patika yoldan. Ve yanımda erzağımı herkese veriyorum galeta. <laughs> Sala giriyoruz. Girmedik mi? Ne kadar kaldı hocam?
Sağ ol ya ama sen de <laughs> hep bizi yanlış yönlendiriyorsun.
Rehberim. Az önce rehber bizi kandırdı. Sabah geldik dedi ama gelmemişiz.
Ben de bayağı heyecanlandım.
Azıcık daha ileride hemen.
Tamam.
Burası normal.
Geçiş.
Geçiş tamam. Yaylalar birbirine çok mu yakın?
Çok benziyor da değil mi?
Sadece burada yakın. Normalde e, Gito ve Badara'da böyle değil.
Anladım.
Gito ve Badara'da arabayla gidiliyor.
Pokut'la Sal yürüme mesafesi yani.
Yürüme mesafesi var.
İyi, güzel. Evler. İnekler. Bektaş yani Bektaş'tan bir farkı yok. Yayla yayladır. Her yerde aynı. Buranın çok popüler sucuk ekmeği varmış.
Kokusu geldi.
Denemeye geldik. Tatlı olarak sanırım sütlacı da çok popüler. Şimdi deneyeceğiz, yorumlayacağız bakalım.
Öyle mi?
Beni orada.
Ne?
Pilunç çay evi.
Ne?
Pilunç.
Pilon çayı evi. Ne geldik? Şimdi burada en meşhur sucuk ekmek var değil mi? Sucuk ekmek yiyeceğiz. Yanına da ayran. Sonra da
Sütlaç.
Sütlaç.
sonra sütlaç.
Hemen gel.
Bakalım nasıl olacak.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Gülen insanları çok seviyor. Hayat hep gülün.
Çünkü benim grubum biliyor musun?
Evet, belli. Sen böyle hep böyle gülerek getiriyorsun ya.
Kaç kişiyiz?
Evet canlar. Herkes. Bir tanesi hemen geliyor.
Biz yedi kişiyiz ya.
Ne ya muhlamalar?
Biz yedi kişiyiz ya.
Bak birisi bu.
Beş gün oldu.
Evet şimdi sucuk geldi, ev, el yapımı.
Afiyet olsun. Başka var mı?
Böyle nasıl göstereyim?
Bugün günlerden ne?
Ben baksana tadına merak ettim.
Şöyle. Bakalım tadına bakacağım. İnşallah güzeldir.
Geli, gelmeyeli bak dört gün sonra tekrar geldim.
Hmm.
Yeni yiyordum.
Güzel.
Değil mi? Güzel mi?
Hı hı.
Güzel mi?
Çok iyi.
Anam, Kübra abla.
Ayranın tadına bak.
Tat, damak şeysi mi? Siz de bize bakın. Milletin canı çekti.
Bayağı iyi. Ekmeği de çok güzel. Sucuğu da çok güzel. Öyle dokunacak bir şey yok. Dokusu yok. Dışında da sucuk yağı var. Ama rahatsız etmiyor. Bakalım birkaç saat sonra anlaşılır. Ben bunu yiyeyim. Görüşürüz. Sucuk bayağı iyiydi. Aslında tarif etmek gerekirse köfte ile sucuk arasında bir form ama çok iyiydi yani.
Harika.
Evet. Hatta ben dedim ki ıslak hamburger yanında halt etmiş yani. Gayet güzel. Ekmeği dediğim gibi kıtır ve yağlı. Ama sucuk e, nasıl diyeyim, hafif baharatlı. Biraz tuzlu ama tam kıvamındaydı.
Ayran da efsaneydi.
Ayran zaten ikisi böyle süper ikili gibi bir şey yani. Evet.
Buraya bunun için sırf gelinir yani.
Gelin, geliniyormuş zaten, gelinir aynen. Sütlacı bekliyoruz. Şimdi <laughs> şey sucuk ekmek yedik, ayranı da içtik. Çok doyduğumuz için bir tane sütlaç alıp, alıp hep beraber gömüleceğiz.
Gömeceğiz.
Gömeceğiz. Sen neydi kardeşim?
Ama niye boşaltmıyor acaba? Ya da doluyor mu?
Dolu mu da acaba?
Dolu.
yedi tane.
Bir tane kaşık.
<laughs>
Halen inanamıyorum ya.
Ya bunun üstüne onu bile yediğimiz bence mümkün.
Evet bence de.
Geldi. Nasıl?
Hmm. Ben düşünmem lazım.
Bir daha almam lazım.
Bir tane daha almam lazım kızlar. Şöyle gördüğünüz, görüyor musunuz?
Aa, düşecek.
Gerçekten mi? Ama çok tokuz ya. Yani sütlacı ben de hayır demem.
Hamsiköy sütlacına göre birazcık daha az şekerli, az pirinçli ama muhtemelen nişastası biraz fazla olduğu için kıvamı gayet güzel. Yenir yani, ağır değil. Hadi bize afiyet olsun. Jüpiter.
O vejetaryen ha, bakmayın.
Yemiyor muyum? Yemeyeyim mi? Ne yapayım?
Sis gitti, bayağı açıldı buralar. Kanki. Maşallah maşallah. Jüpiter. Baba bunlar senin için gelsin.
Hanım, değerlendirme yapalım.
Çok güzel.
Sucuk ekmek nasıldı?
Harika.
Sütlaç nasıldı?
Efsane. Yani sucuk, sucuk, sucuk. <laughs> Konuşabilseydim daha iyi olurdu ama sucuk ekmek efsaneydi.
Ama bayağı geldi şu an. Biz kalktık, geldi.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Sütlaçta bence de çok bir numara yoktu.
Çok. Aynen. Onlar başka yerde çok iyi sütlaç yememişler.
Ama sucuk ekmek çok güzel. Yok yok, sucuk ekmek güzeldi ama. Aynen. Arabalara doğru gidiyoruz ve çok hazin bir şey oldu.
Ya ben bugün zaten benim başıma gelen. Ay, ağlayacağım şimdi. En arkaya kaldık kanka, yürü ya, yürü ya, yürü hadi.
Esma iki yüz lirasını kaybetti. Bir de en arkaya kaldık. O sorun değil, onu iki adıma yeter yani. İki adımda geçeriz öne de. iki yüz lira. Giden iki yüz lira ne olacak?
Allah bela... Ya ben yani ne oldu? Hep var ya. Ben şu şey şey işine söyledim birkaç kişiye, iş aldım falan.
Pazara mı geldik dersin? Şu anda normal döndü.
Evet çünkü şey fazla bir ışık patlaması yok.
Aynen. Şimdi.
Ya bu sefer de biz de mala varladık artık. <laughs> Normal bir halimiz kalmadı.
Abu. En son en son yaylaya gidiyorduk. Konu nereye? <laughs> Buralara geldi. Evet. Şöyle göstereyim. Zilkale'ye gelmiş bulunmaktayız. Hızlıca bir bakacağım. Merak ediyorum. Bu sanırım kalenin etrafı. Epey büyük yani. Çok yüksekte. Şöyle. Tabii ki de nereye buldum? Burayı buldum. Mesleki deformasyon. Şuradan efsane bir dere geçiyor. Yükseklik çok fazla. Epey güzel bir yer ve dediğim gibi çok çok büyük. Buradan nereye gidiyorduk?
Buradan Palovit Şelalesi.
Palovit Şelalesi'ne gideceğiz. Daha sonra zaten gezimiz bitiyor ama o kadar dolu dolu geçti ki zaten yüzümden <laughs> anlarsınız ne kadar yorulduğumu.
Bir günde iki yayla, üç turistik yer.
Rizeli bir arkadaş edindim buradan. O da bayağı şey bilgili.
Yaylalara gidince ister böyle ilgi oluyor.
<laughs> Evet, yayla kolik. Bence Instagram'daki ismin yayla kolik falan olabilir yani.
Yok canım o kadar.
<laughs> O zaman görüşürüz gençler.
Moraller bozuk.
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam mı?
Ve Palovit Şelalesi'ne geldik. Şöyle kocaman aşağıda.
Nasıl indiler aşağıya bir
Şuradan devam edip gittiler sanırım.
Bebeğim gel.
Şurası. Şelale ve ben.
Güzel.
Ben ve şelale.
Ben de varım.
<laughs> Gel gel. Gidiyoruz. Buradan gidiyoruz. Biz şelalenin debisi o kadar e, yüksek ki şu anda şuradan bile çok hafif su geliyor.
Harika. Evet, şu an bile ıslanıyor gibi.
Şöyle. Gördüğünüz gibi. Çok güzel değil mi?
Harika ya. Burada ıslanıyoruz bildiğin.
Baksanıza nereden geliyor? Evet, şurada bile çok net ıslanıyoruz. Kameranın aslında buğulu olmasının sebebi o. Çok güzel bir şey ya.
Çok güzel, harika.
Bayağı iyi yani. Buraya banko gelin bence.
Mutlaka gelin, mutlaka.
Bence bir de şey, çok uzak değil burası.
Evet, evet, evet.
Yaylaya göre çok uzak değil ve çok güzel.
Yaylaya göre yakın.
Bayağı iyi. Erkek olsam bu suyun içine girmişti.
Yani Zilkale'ye gelirseniz buraya mutlaka gelin.
Kesinlikle. Su, su parçacıklarını hissediyorsunuzdur bence şu anda. Ne kadar net geliyor şurada görüyorsunuzdur. Çok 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 güzel. Çok güzel. Yaşanır net yani.
Gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz.
Şu anın merdivenin yüksekliği. Haydi bismillah.